Değerli izleyenler, bugünkü konumuz Türk Silahlı Kuvvetlerimizin bir gururunun daha envantere girmesi. ABD ve Rusya savaş gemilerinin korkulu rüyası ve alanındaki en iyisi atmaca füzelerimiz. Türk Silahlı Kuvvetlerimizin tabii ki ihtiyaçları her zaman mevcut. Dört tarafı düşmanla çevrili. Ama şöyle bir durum daha var. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin üç tarafı denizlerle çevrili. Denizlerde de güçlü olmak gerekiyor. Gemilerimizin malum topları var. Modernize ediyoruz. Son kullanımda kullanıyoruz ama artık düşman hedeflerini neylerle vuruyor? Füzelerle vuruyor. Son dönemlerde artık savaş gemilerinin birbirlerine karşı füze teknolojisiyle diş geçirmeye çalıştıkları ortada. Gemi savaşlarında artık topların yerini füzeler aldı diyebiliriz. İşte savaş gemilerimizde en elzem ihtiyacımız olan bu füzeleri şu anda tedarik olma yolunda. İşte gemilerimizdeki Harpoon füzelerinin yerini artık atmaca alıyor. Sayılı sayıdaki bu Amerikan füzelerinin yerini artık atmaca füzelerimiz aldı. Atmaca füzeleri aynı anda birkaç tane fırlatılabilen ve hedef güncellenerek hedefi mutlaka vurmadan veya tepeye inerek aşağı inerek düşmanı yanıltan bir savaş gücümüz. İşte yerli motor da geldi. Atmaca için evet yerli motor da geldi. Ama Fransa'dan alınan TR-40'lara artık gerek kalmadı. Atmacayla hedef güncelleme sistemiyle düşman gemilerine nefes aldırmayacağız. Gerçekten avantajlıyız. Atmaca füzesi 250 kilo harp başlı, 700 kiloluk normal ağırlığıyla birlikte çok ağır bir silah. Vurucu gücü ve tahrip gücü çok yüksek. Bir gemiyi batırabiliriz. İşte son füzeleriyle belki havadan batıramadığımız gemiyi SOMJR'lerle, yani akıllı mühimmatlar var uçaklarımızdan atılan, onlarla batıramadığımız gemiyi şu anda atmacayla batırabiliriz. Atmacanın menzili 200 kilometre ama bu Kement projemiz var. Ufuk ötesi göremediğimiz, dünya yuvarlak biliyorsunuz. O göremediğimiz alanları da Kement'in sunduğu GPS ağıyla tabii ki çözeceğiz. İşte son füzelerimiz ve gemilerimizde atmaca füzemiz. Evet, kıskanılan bir gelişme. TÜRKİYE level atladı. Hem seyir füzeleri atmaca da denizin tam yüzeyinden 10 ile 15 metre yüzeyinden uçtuğu söyleniyor. Bu radarlara yakalanmasını imkansız kılıyor. Atmacayla daha güçlüyüz. Karaya, sınır karalarına yerleştirilen gerekli rampalardan da atılabileceği gibi ayrıca denizaltılardan da kullanılacak bir füze. İşte seyir füzesi tadında. Kilometresi 200 kilometre menzilli olsa da bunu arttırmak çok kolay. Çünkü bu teknolojiyi yakalamış durumdayız. Ve motorlarını da artık biz yapıyoruz.
Fransa'ya ihtiyacımız yok. Şimdi işte operasyonlarımız, Libya'daki operasyonlarımız ve birçok yerdeki operasyonlarımızda bu füzelerimiz çok işimize yarayacak. Ege'deki işgal edilen adalarımızı kurtarmada da bu gemilerimiz çok işe yarayacak. İşte yerli motor geldi. KTJ 3200 Atmaca ile daha güçlüyüz. İşte değerli izleyenler, şu anda her şey yolunda. Yeter ki biz kendi gücümüzü bilelim, kendimizi bilelim, gücümüze inanalım. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Ama bir hatırlatma, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlere en sade dille savaş teknolojimizi anlatmak için her zaman burada olacağım. Görüşmek üzere.